Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte C S ikide bıçak açılımına devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bu çekilişimiz var arkadaşlar. Bu çekilişe katılmayı unutmayın. Yorumlara A K ile yazalım küçük harflerle şöyle yani A K boşluk, mesela A K boşluk çok güzel falan yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, hemen bunları açarak başlayalım. İlk firari kasaları bitireceğim. Tek de bıçak atarsa video biter. Atar mı? Tek de bıçak atar mı hiç? Hiç atar mı? Bu arada arkadaşlar eldiveni sattım. Onlarla aldım bunu. Çıkardım eldiveni sattım. İki tane bıçak çıkarmıştık en son. Tabii bir tanesinin videosunu atmadım. Kırmızı geçti ya. Kırmızı geçti abi, şaka yapıyorum. Hadi. Çıkacak çıkacak, inanıyorum inanıyorum, hissediyorum, hissettim bak, hissettim. Aynen. Bunu da hızlı geçeceğim. Gammaları yavaş açmayı düşünüyorum da. Aha söylementi. Abi bu ne kadar? Ucuz diye biliyorum ya. Çok pahalı bir şey değil de. altmış dolar. Faktör Nifs altmış dolar. Bir saniye. Nereye gittin kanka ya? Heh. Görevde kullanılmış. on dokuz dolar. Güzel. Abi şimdi, şimdi bir şey çıkmaz artık. Bıçak bıçak çıkmaz. Bunu vurduk ya. Oyun der yeter artık. Baksana. Hadi bunu açıyoruz. Geçiyor. Bütün morlar, bütün kırmızılar, bütün hepsi geçiyor. Aynısından bir daha geliyor ya. Şaka gibi ya. Hadi. <laughs> Rezalet. Yemin ederim rezalet ya. Bunu da geç. Bitti. Şimdi gammalardan başlayalım. Ben bunu dediğiniz gibi en son gammadan videosunu da attım, short videosuna. Gamma Doppler çıkarıyorum. Gamma ile aram çok iyi bir kasa. Yönerge miydi? Aga be. Yönerge gelmedi. Yavaş yavaş açacağız arkadaşlar hepsini. Rezalet bu ya. Bunu bundan nefret ediyorum bu skinden ya. Bu skinde benim anım var arkadaşlar.
Şimdi çıkmıyor. Gözümü kapatıyorum, açıyorum. Kasa durunca açacağım. O yüzden eğer bıçak falan gelirse görmeyeceğim. Şu an hala kapalı. Bu ne ya? Bir tane daha yapacağım göz açalı. Hatta gözü kapalı seçiyorum. Ne oldu lan? Heh. Açmışım amına koyayım. Evet arkadaşlar, gözüm hala kapalı. Hala kapalı. Açıyorum pompalını. Var ya, alayım pompalını yerden yere vurayım yani. Gö- arkamı döndüm arkadaşlar. Hiç bakmıyorum şu an ekrana. Evet hadi. Dur. <laughs> Pompalı geliyor kanka. Pompalı geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Şu an bakacağım. Kanka ver artık la. Alo. Kapattım aga yine gözümü. Bakmıyorum, bakmıyorum. Kör oldum lan, gözümü çok bastırmışım. Hadi. <laughs> Şaka gibi. Çok dolar kaybettim ya. Ama ya eldiven de sattım. Üzerine biraz para koyup açtım zaten de. Çıkmıyor ki kanka, çıkmıyor ki, çıkmıyor ki. <laughs> Abi şaka gibi ya. Bak şimdi açıyoruz. Gözü kapattım. Göz hala kapalı. Lan bu M P neymiş lan böyle, arka arkaya kaç kere geldi bu ya. Üf, geç bunu. Kanka bir an güzel bir şey geldi zannettim ya. <laughs> Algı geçiyor kanka. Şaka gibi ama algı geçiyor ya. Kaliteye göre sıralı. Düt çekirdeği çıkmış az önce ya. <laughs> Abi şaka gibi ver lan artık, bir şey ver lan. elli tane kasa açtık lan şurada. Bakmıyorum ekrana. Vereceğim bak, bu sefer vereceğim, bakmıyorum çünkü. Utanma hadi ver.
Ben kuş kaşığı açıyorum. Kendimde kayboluyorum. Kaybolamıyorum. Bu ne? Her tarafı mor dolu kanka bu kasanın. Bu kasanın her tarafı mor dolu ya. Bu kasanın her tarafı mor dolu. Vermiyor, vermiyor, vermiyor. Şerefsiz ya. Kafayı yiyeceğim ya. Elimi de çizdim ya. Allah belamı vermesin ya. Ver artık ya. Gamma kas C S alo Gaben. Ver lan. Allah Allah. Lan battık battık. Eldiveni sattık ama iki tane bıçak var. Onlardan satalım ya. İki tane kırmızı geçiyor. Bir tane bıçak falan gelmiyor. Bıçak mı çıkıyor? Bıçak çıkıyor evet bu, bu sıra ya. Konuşmayı da unuttum ya. Sinirlendim ya. Ver lan Gaben. Valla bir şey daha açmazsa giderim. on beş tane daha kuş kasadan alacağım. Yemin ederim bütün parayı yorum basıyorum da. Ya kanalda satacağım <laughs> bu gidişle. Kanalım arada izlenmeleri arttı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız yeni videolar gelecek. Kasa açılım videoları gelecek. Ekip toplarsam C S videoları yani V S videoları da gelecek de. Ekip de yok ama zaten. Gaben de ver. Ver. Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Ver lan artık. Kanka ekrana vuracağım. Yemin ederim sinirden ekrana vuracağım. Açılan şarkıya bak ya. Açılan şarkıya bak ya. Kanka kafayı yersin yemin ederim dur. Ben hukkamı açayım da. Telif yiyeceğiz burada. Burada motherfuck. Aa geldi bak, bu sefer geldi. Kardeşim ver artık, ver ya. Ver Gaben, Allah belanı versin ver ya. Bütün paraları üstüne mi saçalım, onu mu istiyorsun ya? Ne çıktın kanka, ne çıktın göremedik ki. Tam bıçak çıkmamış. Ne çıkmış Allah bilir ya. Kaybolduk. Backrooms'a gitti amına. Man hokka. Hadi ibre sonda. Hadi hadi ver artık. Ver. Sustum, konuşmam. Konuşmuyorum bu sefer, konuşmuyorum. Tamam mı? Bakalım verecek mi? Hadi konuşmuyorum. Sustum. <laughs> Kanka şaka gibi ya. Kanka battık, şaka gibi, vermiyor vermiyor. Gamma kasası sen vermen lazım ya. Allah Allah.
Aşaş kokka. Hokka duman hokka. Bre sonuna. Ver pay ver oğlum ver oğlum siktir git. Verdi bak, bu sefer verdi. <laughs> Aynen başını verdi am. İstiyor musun? Bekle bekle ben çok güzel. İki tane bekle, ben kasa alacağım birazdan. O zaman çıkartacak galiba bizi. Alo. <laughs> Ve arkadaşlar ben hemen kasa alıp geliyorum. Altı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu kasaları da açalım hemen. Çıkmıyor ki kanka, bir şey çıkmıyor ki. Göt Gavin al bunu götüne sok, tamam mı kanka? Başka bir şey demiyorum Gavin. Ortaya karşı kasalar aldım. Anahtarlarla birlikte. Ama ama biz orospu olduğumuz için biz biz o bak normal gamma kasası aldım. Bu, bu kasa çok pahalı. Yani battık ya. Attı, açtım hatta direkt yani o derece pahalı ya. Öyle. Abi ya başka bir şey demiyorum ya. Allah belanı vermesin ya. Aç aç. Son yok, bunu sona saklayacağım. Dur geri gel. Şu clutch'ları ben bitireyim. Bitireyim şu clutch'ları. Görmek istemiyorum. Nefret ettim şu clutch'lardan. Bir de almayacağım ya. Hadi. elli tane kırmızı. Aha!
Private Shadi go Bali.
Eldiven çıktı. Rezalet bir eldiven çıktı kanka.
O chatten hani mod süper her zaman mod power.
Bütün şansı burada kullandım.
Gözlük siyah bembeyaz Prada. Çakal kasa B M W kollar dışarıda çıkarmış gibi ava. Bendeki para çok yani mega. Esmer
yüz elli dolar kanka, kafayı yersin ya. Kafayı yersin, bir de eskimiş ya.
şişi Bottega.
Bir eldiven sattık, birini geri kazandık ya.
Hoka duman hoka.
Kafayı yersin yemin ederim, şarkıyı da sesi fullledim yanlışlıkla ya.
Da hayat onda. Arabi haş haş koka.
Kanka clutch, clutch kasasının Allah belası. Clutch'tan mı çıktı? Neyden çıktıysa Allah onun belasını versin. Kanka ya. Bu arada çekiliş var A K arkadaşlar. Ona katılmayı unutmayın. Çıkmaz ki kanka bir daha. Bütün şansı kullandık oğlum. Keşke bunu açsaydım ya. Of hayat of. Açma ya, açma sikik, açma ya. Yavaş yavaş açacağım. Vallahi bütün keyfim öldü. Bütün her şey öldü ya.
Hoka duman hoka. Arabi İbre sonda Honda hayat bomba. Hoka Hoka duman hoka Arabi İbre sonda vum vum Honda. Wow, siktir git.
Kanka bir daha bir tane daha atsan ölür müsün ya? Kelebek atsana bir tane Fate. Ha, bir tane Fate kelebek atar mısın kardeşim? Direkt köşeye döneyim böyle.
Amsterdam motherfuck.
YouTube'u falan da umursamayayım. Anlarsınız ya. Yok kanka ya, bitti. Evet arkadaşlar, eldiveni de göstereyim. Öyle videoya girelim.
Ronaldo Xavi Goba Yıllık maske eldiven wow. Tekten sokak adamdım hani mod süper.
Kanka abi bağımlılık yaptı. beş tane daha alacağım bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kanka bütün para gitti de yüz elli dolar kanka çöp ya. Ç- yarısını karşılıyor benim ya. Yarısını ya. Yarısını kanka ya. Yarısını ya. Para da bitti. Kasa kasa ala ala pazar bir para bitti. Ne yapacağım bu hafta, nasıl bu ay nasıl geçineceğim? Onların da banın açılması var. Eldiven direkt satacağım ya. O eldiven bu arada güzel olur ha.
Sen rap yapma yap alsat. Seni dümenci.
Karambitle gireceğim. Bekleyin, göstereceğim size de çıkmıyor kanka, yok.
Attım elini koltukta. Abi sen Sen sultan ben alişandım wow. Kafam perişandı wow. Perişandı. Amsterdam
Neyse size göstereyim arkadaşlar.
haş haş
Çıkmıyor ki bak, bütün heves de gitti ya o çıktıkta, o öyle ma- mallık bir şey çıktığında ya. Tesisat.
Haş haş oka Oka duman hoka Arabi İbre sonda vum vum Honda wow.
Devam ediyoruz. Ya şöyle iki tane. Bu arada bu A K çekilişi arkadaşlar, yorumlara katılmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Lar şişe şişe vodka Arabi haş oka
Şöyle bir eldiven. Rezalet bir eldiven ya.
İbre sonda vum vum Honda
Ya mal gibi eldiven yemin ederim ya.
Duman hoka.
Yine de bütün moralim gitti ya. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Baksana oyuna drop da bile giriyor. Oyuna drop giriyor ya.
Passat Dalda Passat yapma yap alsat. Seni dümenci.
Baksana kanka ya. Baksana bütün modum gitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çekilişe katılmayı unutmayınız. Geç. Ajan alacağım arkadaşlar kendime. Bu ajandan sıkıldım. Ya bıçağı güzel. Bu arada bıçağı da kötü gitti kanka bu. Üf, yemin ederim bütün bütün moral gitti ya. Baksana vuramıyorum. Eğim yok eğim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize bakın. Tekrardan dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Bay bay.